Sonunda bitti galiba, görüyorum. İçimde can çekişlerini duyuyorum. Sözlerin çok acıtıyor, ölüyorum. Keşke baştan söyleseydin, gidiyorum. Nasılsa koymaz sana biliyorum. Kalbime gömerim o zaman, unutup da silerim o zaman. Alt tarafı aşk bu da işte, vazgeçilmez misin aman? Sana ne ki ağlıyorsam, deli gibi istiyorsam, hala seni seviyorsam, sana ne anlamıyorsan? Yalanmış demek her şeyin, bilemedim. Saklamışsın nefretini, göremedim. Olmayınca olmuyor, sen sevemedin. Yazılmış kadere ayrılık, silemedim. Alıştım zor olsa da kabullendim. Kalbime gömerim o zaman, unutup da silerim o zaman. Alt tarafı aşk bu da işte, vazgeçilmez misin aman? Sana ne ki ağlıyorsam, deli gibi istiyorsam, hala seni seviyorsam, sana ne anlamıyorsan?
Sessizlik istiyorum, sadece seninle olmak. Hayat bana çok zor geliyor, anlamıyorum. Hata benim biliyorum, ama sensiz yapamıyorum. Ne olur dön bana, sensiz olamıyorum. Sensizlik çok zor oldu, yaşama sevincim soldu. Hayatımın anlamı sensin, dön bebeğim. Olmuyor denedim, ama sensiz beceremedim. Sen benim tek varlığım, tek sevgilim. Gel gitme, bebeğim beni terk etme. Ölürüm sensiz, beni bir köşeye itme. Ben istedim ama sensiz bir hiçim. Bebeğim bebeğim ne olur bırakıp gitme.
Gel gitme, bebeğim beni terk etme. Ölürüm sensiz, beni bir köşeye itme. Ben istedim ama sensiz bir hiçim. Bebeğim bebeğim ne olur bırakıp gitme. Ama sensiz yapamıyorum. Ne olur dön bana, sensiz olamıyorum. Sensizlik çok zor oldu. Yaşama sevincim soldu. Hayatımın anlamı sensin, dön bebeğim. Olmuyor denedim ama sensiz beceremedim. Sen benim tek varlığım, tek sevgilim. Gel gitme, bebeğim beni terk etme. Ölürüm sensiz, beni bir köşeye itme. Ben istedim ama sensiz bir hiçim. Bebeğim bebeğim ne olur bırakıp gitme. Gel gitme, bebeğim beni terk etme. Ölürüm sensiz, beni bir köşeye itme. Ben istedim ama sensiz bir hiçim. Bebeğim bebeğim ne olur bırakıp gitme. Ölürüm sensiz, beni bir köşeye itme. Ben istedim ama sensiz bir hiçim. Bebeğim bebeğim ne olur bırakıp gitme. Gel gitme, bebeğim beni terk etme. Ölürüm sensiz, beni bir köşeye itme. Ben istedim ama sensiz bir hiçim. Bebeğim bebeğim ne olur bırakıp gitme. Bebeğim beni terk etme. Ölürüm sensiz, beni bir köşeye itme. Ben istedim ama sensiz bir hiçim. Bebeğim bebeğim ne olur bırakıp gitme.
Ama sensiz bir hiçim. Bebeğim bebeğim ne olur bırakıp gitme. Ne olur bırakıp gitme.